Bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Karaltan'dayız.
Selam arkadaşlar.
Snow White mi, Snow Dive mi ne bilmiyorum.
Bugün sizlerle birlikte <clears throat> işte şey oynuyoruz.
İngilizce adı öyle olan bir yerdeyiz. Karaltan'dayız. Ve 16 kaldı demişti bir önceki bölümde, hatırlayın, 16 kaldı demişti.
Oynamıyoruz hatta, izliyoruz.
Yani demek istediği şey şuymuş. Burada öldürmen gereken canavar sayısı 16. Yani 16 tane daha canavar öldürdüğümüz zaman da Karaltan'daki kötü sonumuzu bitirmiş oluyoruz. Müzik şu an çok eğlenceli ve karşımda Karabatak var.
Neyse ben konuşmayacağım, tamam mı?
Kanat çırparak yanıma gelmiş. Öncelikle bundan sonra şöyle yapacağım arkadaşlar. Böyle karşıma biri mi çıktı mesela?
Tamam arkadaşlar, ben konuşmayacağım, siz izleyin diye.
Karabatak gibi biri çıktı değil mi? Öncelikle biraz konuşacağım kendisiyle. Bir espri yapıyorum. Evet. Kötü bir şaka, kar şakası yaptım. Evet. Kardan adam olmaz diye bir şaka yapmıştım hatırladığım kadarıyla. Haha, iyi deneme. Evet, saldırabilirsin bebeğim, hiç sıkıntı yok. Biraz vuracağım. Bak şimdi. Karabatak sıradaki şakasına hazırlanıyor. Şaka yapmaktan hoşlanmam. Soğukkanlılıkla savaşıyor. Oy oy oy, yalnız bir dakika. Biraz daha konuşalım. Gülüm şimdi, vurdum ya hani. Bu arada arkadaşlar çok enteresansınız. Yemin ediyorum çok enteresan. Şakasına gülmedim. Bak kahkahalar baba. Güldüm ama biliyorsun Çara güldüğü zaman en az bir kişi ölür. Güle güle bebeğim. Wow. 22 TP 18 altın. TP'me hemen bakacağım. 231 TP. Ölüm 23. Kaç kişi kaldı bebeğim? 15 kaldı. Bir dakika, ben burada şimdi 15 tane canavar mı öldüreceğim? Bana ciddi olmadığınızı söyleyin. Bu arada bir arkadaşımız tişörtün değişiyor abi demiş. Harbiden değişiyor mu lan? Bir dakika. Gitgide yere sabitlenmiş bir olta. Sudan çıkaracağım tabi. Bütün iğneleri garip görünüşlü bir canavarın fotoğraflarına takılmış. Beni ara, işte numara. Aramamaya karar verdi. Aramamaya. İpi suya geri koydum. Sudan çıkaracağım. Evet. Bir dakika, bir şey çıkartabileceğiz mi buradan? Aramamaya beni ara, işte numaram. Aramamaya karar verdim. Ben öyle bir şey karar vermedim. Müzik gitgide böyle fonunu kaybediyor. Kim? Karabatak değildir inşallah. Ice Cap. Ice Cap'im, canım, bebeğim. Bir kere vurayım. Ne kadar güzel bir şapka. Anladım hocam. Bir dakika. Şimdi buna bir şey geldi lan, bağışla geldi. Umursamıyorum. Ice Cap'in şapkasından gözlerini almaya baş... Gözlerin... Ha, okey. Sinir olmuş gibi gözüküyor. Merhaba şapkam kafamda. Şimdi şapkana elveda. Oğlum yalnız ölmeyelim. Yalnız canım bayağı fazla benim. Bebeğim güle güle. 17 TP'de buradan geldi. Tanrı aşkına. 14 kaldı. Oha, abi ben oyuna girince mesaj atıyorsunuz ya.
Yalnız müzik enteresan bir şekilde zurnaya dönmeye başladı. Evet, burada kankalarım var. Sans ve Papyrus. Papyrus pardon. Evet Sans, insan ne zaman geliyor? En güzel pazar gezmeleri giysimle gözükmek istiyorum. Ya da bari idare eder salı gezmeleri giysin. Evet, şakalar yapıyorlar ama hiç gülmüyorum çünkü kötüyüm. Senin sadece bir kıyafetin yok muydu? Evet ama saçıma tarz yapabilirdim. Yapabilirdim. Hı? Aynen. Bu iyi fikirmiş. Neden şu tarafa doğru bakmıyorsun? Yani şu sana göre sol, bana göre sağ, Sans'a göre sağ. Şaşırdın mı? Dostum şu an kötüyüm. Ama şu an önce bana, önce bana, şimdi bana, şimdi kendinize, şimdi bana, şimdi kendinize, şimdi kendi etrafında dön, dön etrafında, evet dön, dön bebeğim. Arkanı dön. Sans tanrım bu bir... Ha, başım döndü, neye bakıyorsun? Abi konuşmalar değişik. Çok tatlı. Dikkatli bak. Dikkatli bak. Taş, taş, evet orada bir taş var. Tanrım! Neden bana bir taşa bakmamı söylüyorsun? Hey, taşın önündeki şey de ne? Tanrım, bu bir insan mı? Ne oldu hakkında bir dakika. Abi kötü son ya. Bizi insandan bile saymıyorlar. Taş, hala taştalar lan. Ben varım. Oha. Yo hayır. Evrim geçirmiş. Yani bu bir insan. Ha, hele şükür. İnsan. Kendini hazırla. Yüksek sıçrayışlara, alçak zıplayışlara, tehlikelere, bulmacalara, komikliklere, şakalara, yakalanmaya ve başka çeşit eğlencelere. Meşrubatlar da olacak. Tabii cesaretin varsa. Aa, keşke bunu şu an iyi sona çevirmek istiyorum. İçimde öyle bir azim var. Senin göz kırpmana bile gerek kalmadı. Sans ne dedi lan, anladınız mı? Şurada yaratık çıkacak mı? Şurada bir köpek var mı? Karton üzerinde bazı yazılar var. Şu an harika yapılmış kontrol noktasına bakıyorsun. Bunu kim inşa etmiş olabilir? Biraz kafa patlat galiba Papyrus. İddia ederim ki çok meşhur bir kral muhafızıdır. Not, daha çok meşhur bir kral muhafızı değil. Anladım ki. Ice Cap, küçük köpek belirdi. Sevme, hayır gözleyeceğim. İt kopuğun yaptığı bir bıçağı ustalıkla kullanabiliyor. Soluma sesi. <laughs> Ya şu tatlılığı nasıl öldüreceğiz arkadaşlar? Benden uzak dur. Ay canını acıttık, evet. Çok salam. Çok salam. Arkadaşlar ne yapıyoruz biz?
What the fuck? Kaç kaldı? Bir dakika. Şurada da bir şeyi öldüreceğiz. Dogo'yu. <gasps> Dogo kankamı öldürmeme en çok kim kızacak? Tabii ki Andy kızacak. Çünkü Andy'nin çok yakın bir arkadaşı arkadaşlar bu Dogo. Şimdi bu hareket etmeyen şeylere saldırmıyor ama benim için fazla önemli değil. Şu an gerçekten çok iyi vuruyorum. Neredeyse tek atıyorum. Ve canım da hayli fazla çünkü öldürdüğüm her canavar bana bir can veriyor. Galiba evet. Bana bir can veriyor. Ben sadece hareket eden şeyleri görebilirim ama benim için hareket etmemem bile ölmen için bile sıkıntı yok. Birdenbire bir titreme geldi. Kim? Kim var orada? Dogo. Sev mi? Şaka mısın? Saldırı 3. Hareketleri hemen heyecanlı. Okey. Okey bebeğim. Yalnız gitgide çok sert vuruyorum. Şu an canım 40. Bu sefer hareket edecek mi? Ololololop. Etmem. Yalnız Dogo'ya vurduktan sonra ayak... Ya abi neden yapıyoruz bunu? 30 TP de buradan geldi ve Andy'nin lanetini kazandık galiba şu an. Şu an bir dakika bir tane daha diyeceğim. Kusura bakma. Şu an Andy'nin lanetini kazandık arkadaşlar. Andy bizi var ya paramparça edecek ki Andy de çok zormuş. Az bir yorumlarınıza bakın. Hemen şöyle 3-5 yorum okuyacağım. Pardon. Aslında 7 ruh var, biri sensin. Okey, benim için sıkıntı yok. Abi 0-2-10 bulmacada yanlış yapınca aşağı düştü odada. Paradise Skeleton acaba? Evet. Ben zaten yorumları da okuyorum ama yorumlarda hep birbirinizle konuşmuşsunuz. Hiç benim yorumları şey yapmışsınız. Sans seni öldürecek demiş Arda Cindo. Sans beni öldürecek mi? Gerçekten Sans çok zor arkadaşlar. Yani Sans'a tek atma ihtimalim yok mu? Yalnız müzik çok sıkıntı, çok. Bir dakika yukarı gideceğim şuradan. Ay ben bir önceki bölümde bu kardan adamdan bir parça almıştım. Merhaba, ben kardan adam. Bu arkadaş demişti ki bana kardan adam parçasını dünyanın üstüne çıkar. Ben o parçayı çıkardım mı arkadaşlar? Videoyu izleyip hatırlayanlarınız var mı? Ben çıkarmadım diye hatırlıyorum. Üzerimdeydi ama benle birlikte çıktı mı? Kardan adamla sonra hiç görüşemedik. Bu abimiz de iyi sonda ben bilmiyorum, hatırlamıyorum. Evet, ben hareket edemiyorum. Gezgin eğer kardan adam parçası aldı. Biraz kafasının üstündekini verdi. Kardan adam parçası. Kardan adam parçasını yedin, canın tamamen doldu. Hey, hoy, ne yapıyorsun? Yakında benden hiçbir şey kalmayacak. Kardan adam parçası. Aa, yapalım mı bunu? Arkadaşlar Şu an bunu yapmak istiyorum. Kusura bakma. Dur, lütfen. Duramam. Vallahi duramam. Çok durmak istiyorum ama şu an duramam. Biz tam bir şeytanız. Neden yapıyorum? İşe yaramaz bir kar yığını. Web. Bu kötü sonu daha da kötü yapan bir şeydi. Kardan adamı. Abi iyi sonda bunun ne güzel bir parçasını çıkaracaktı. Ne kadar da kötüyüm. Ya bunların şimdi burada bir bulmaca muhabbeti var arkadaşlar. Onun dışında ben şurada biraz daha yakalamam gerekiyor. Bir dakika, biraz gezmemiz gerekiyor. Çünkü evet, bir tane daha geldi. Kim geldi? Ice Game. Hoş geldin bebeğim. Ve güle güle. 17 DP burada. Sevgim arttı ama işte. Ah, ah, ah. Şurada da bir tane çıkartabilir miyiz? Müzik gitgide böyle manyaklaşacak müziğe dönmeye başlıyor arkadaşlar. Biraz daha gideceğim çünkü çıkarmamız gerekiyor. Şu an kaç kaldığına da bakamıyorum. Neyse bir bizim Sansar'la görüşelim. Hadi bro, hadi hadi kendi işine, hadi hadi. 44 canım oldu bu arada. Canımız her canavar öldürdüğümüzde birazcık artıyor. Anladım hocam. Arkadaşlar bir de Çara, biz Çara'nın bayağı kıyafetine dönüştük mü ya? Üzerimizdeki tişört böyle miydi? Hiç hatırlamıyorum. Bir de şey demişsiniz arkadaşlar, ben iyi sonu çekerken bana diyordunuz ki bak aynen dediğiniz şuydu. Ali abi kötü son çek, adını da Çara yap, Çara. Çünkü Çara kötü. Bana söylediğiniz şey buydu. Dediniz ki bana Ali abi kötü son çek, adını Çara yap. Çünkü Çara kötü. Şimdi bana ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Çara aslında kötü değil. Siz ciddi misiniz? Gerçekten ciddi misiniz? Anlayamıyorum. Önemli değil. Tamam, Çara kendi alt dünyasında, alt metninde kötü biri olmayabilir. Ama Çara kötü. Çara kötüdür. Tamam mı? Bana kimse gelip yorumlarda Çara kötü değil demesin. Lütfen rica ediyorum. Çok tembelsin. Bütün gece kestiriyorsun. Bence ona <laughs> uyumak deniyor. <laughs> Bahaneler, bahaneler, bahaneler. Oho, insan geldi. Seni durdurmak için kardeşim ve ben bulmacalar yarattık. Evet, burada bir bulmacalı... Lan ne oluyor? Abi ben ileri niye gittim? Kültür çok iyi. Ya hay elime sıçayım ya. Bir şey oldu orada, orayı kaçırdım neyse. Bizim geldiğimiz yerde sevilen gelenektir. Korkunç bulmacalarla sebepsizce işkence çekmek. Yani oraya yürü ve... Abi ben gitgide Çara mı oluyorum? Biri beni yönlendiriyor sanki. Oha! Okuduğum bir yorum geldi aklıma ve gerçekten eğer o yorumdaki şey olursa... Gerçek diyorum, bu mandalinayı yerim. Bir dakika.
Of. Neden bulmacaları seven bir insan bulmadık ki? Bulmadık ki. Uyum gösterseydin kardeşimi mutlu edebilirdin. Sans beni var ya böyle yatıracak, tamam mı? Böyle beni batan güneşe karşı yatıracak. Ve beni. Abi Sans ufaktan sinirlenmeye başladı. Uyum gösterseydin kardeşimi mutlu edebilirdin. Abi iyi sonunda burada bulmaca çözüyorduk. Tanrı aşkına tişörtüm mü değişiyor benim? Çok enteresan. Evet, bir canavar falan çıksın da. Şuralarda bir tane çıkartalım. Dım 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 dım. Müzik hala güzel. Galiba o kalan canavar sayısını bitirene kadar da şey olacak. Havayı bebeğim buraya gel. Haydi. Bir dakika, tamam yapıyorum. Abi kötüyüm ya, her şey değil. Bir dakika ya, burası bu. Allah Allah, bazı yerleri hatırlamıyorum. Hadi be, kar yığını bitiyor. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum. Abi neden canavar çıkmıyor? Bir arkadaşınız şey demişti. Abi canavar sayısı gitgide azalacak. Karşına çıkan canavar sayısı gitgide azalacak demişti. Şurada bir klik var, ona basacağım büyük ihtimal. Abi ben buraları hatırlamıyor muyum ya? Neyse. Hadi bir tane çık ya. Dogo'yu da öldürdük. Abi Andy de çok zor diyorsunuz. Ve eğer Andy tahmin ettiğim kadar zorsa, ki Sans kadar zor olamaz. İnsan umarım hazırsındır. Sans, bulmaca nerede? İşte orada, yerde. Bana güven. Bunu atlatabilmesinin imkanı yok. Bir dakika, Sans gibi konuşmadım orada. Neden öyle oldu? Sans, insan kaçıyor. Bulmacayı zorlaştırıyorsun. Hey sen, buraya dön. Ne var lan? Ne bu? Ha, şu salak bulmaca. Bu da ne? Atlayıp geçmedi. Sana dedim ya, herkes kelime avını sever. Tanrım, insan bulmacayı çöz. Böyle bir ortamda çalışamam. Abi, çok üzüyoruz. Sanırım her şeye rağmen kelime bulmacalarını seviyorsun. Buna göre sen tamamen kötü olamaz. Hayır, tamamen kötüyüm. <laughs> Sans bak, Sans bize son uyarılarını yapıyor.
Sanırım her şeye rağmen kelime bulmacalarını seviyorsun. Buna göre sen tamamen kötü olamazsın. Olabilirim. Burada ne yapacaktım ya? Burada yanlış bir hamle yaptım olabilir. Ama bunu insanlığı biraz daha canavar öldürerek kapatacağım arkadaşlar. Size bunun sözünü veriyorum. Bakalım kaç tane kalmış? 11 kaldı. Okay, let's go. Peppers'tan bir not. İnsan lütfen bu spagettinin tadını farkında değilsindir, evet. Anladım hocam. Anladım hocam. <laughs> Ya Papyrus. Papyrus. Arkadaşlar ben Papyrus demeyi seviyorum. Lütfen şu yorumlarda abi Papyrus demeyin. Yalnız bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Sanki ben yönlendirmiyorum ya. Enteresan geldi bak. Ya tişörtüm çok değişti benim. Hadi hiç mi canavar çıkmayacak? Neyse şurada belki bir tane çıkarırım. Clean olduğu yer burasıydı. Burada bir düğme var. Sarmaşıkların altında kalmış. Bastım, inşallah düğmeye bastım. Arkadaşlar hiç çıkmıyor. 11 kaldı diyor. Evet, bir tane geldi. Ice Cap mi? Hii, Allah'ım, oh oh oh. 3 tane 3 tane, hangisinden başlasam? Direkt çalıyorum ben. Çalmak ne ya? Sen bir git baba. Aa, canı gitmedi fazla. Şapkamı çok seviyorum. Tamam, saldırın saldırın, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çaraya karşı asla bir şey yapamazsınız. 44 canım var. Sen bir git bebeğim. Üf, hiçbiriniz kaçmayın bak. Kaçmak yok. Tamam mı? Hepiniz bıçağımı... Bu arkadaşınız da şey demiş. Abi bıçağı aldığın zaman bıçağı kullanman gerekiyor demiş. Aa, kullanayım lan, çok mantıklı bak. 7 mi vurdum? Bir dakika, ben ona neden o kadar az vurdum? O arkadaşı öldürmek istiyorum açıkçası. Bir dakika, bıçağı takıyorum arkadaşlar. Evet, takamıyorum. Oyuncak bıçak. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Dım, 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 dım. Bitse artık şu. Bakalım şimdi kaç vuruyorum Jerry'e. Aa, bıçak olduğu zaman sağdan mı geliyor ve 9 vurdum ve bu bence çok az. Neyse, canavar jokerlerim var. Dedet yavaş. Oha, siz ciddi misiniz? Neyse şuna dalayım ya, belki bunun canı azdır. Aynen, onun canı azmış. O zaman öldürüp şu ortadaki ahtapot gibi gözüken ama olmayan enteresan şeye dalacağım. Karabatak mıydım? Buza sen de git bebeğim. Şey, sen beni eve bırakabilir misin? Aslında seni eve bırakabilirim ama öncesinde sana bir numara göstereceğim, bir dakika.
Şey sen beni eve bırakın. Abi ben sana böyle vururken senin böyle bir şekilde... Aa, bana saldırmıyormuş Jerry. Çok garip. Şey sen abi... Ya bana vurmuyorsun bile. Sizi eve bırakmayı çok isterim. Buradaki internet berbat. Aynen buradaki de berbat. Geçen bir video attım yani hiç olmadı. Şey sen beni eve bırakacağım şimdi ama mezarlığa bırakacağım <laughs> galiba seni. Ölür müsün? Ne yaptığını sanıyorsun? Jerry yaralandı. <gasps> Aha, benim sınırlarımı test etme oyun. Jerry yaralandı. Evet görüyorum. Kazandın. 40 TP. Müzik hala biraz daha <laughs> yaşanılabilir. Şurada bitireceğim bakalım ne kadar kalıyor. Bunun olayı ne arkadaşlar? Buradaki kırmızı gözüken. Neyse önemli değil. Kapıyı açtık zaten. Aa bir dakika. Tamam bunları da alayım şimdi. Ay bunların hepsi, bak bunların hepsi Gribbly's Bar'da beni bekliyor olacaktı normalde. Ama hepsini öldürdüğüm için Grillby Bar galiba bomboş olacak ve Grillby benimle savaşacakmış. Öyle söylediniz, o da çok enteresan. Eğer bir kokuysan kim olduğunu kokla. Susun lan susun, salak salak dans yapmayın hadi. Ölmeden önce dans eden köpek görüyorum sadece. <laughs> Yok etmek istememe neden oluyor. Seni yok et. Anladım hocam hadi. Güzel vuruyorum. İnsanın kuyruğunu tekmeleyelim. Kuyruğum yok ki benim salak. <laughs> Çaranın kuyruğu yok bildiğim kadarıyla. Bebeğim sen cam mı basıyorsun? Umarım cam basmıyorsundur. Umarım cam basmıyorsundur. Tam basmıyormuş. Diz çök ve acı çek. Seni yalnız bıraktım. Seni öldürmeyeyim mi lan? Sana en büyük herhalde eziyet seni öldürmemek olur. Yalnız manitanın yanına git bebeğim. Diz çök ve acı çek. Kim, ben mi sen mi? <laughs> O baltalar çok canımı yaktı. Ve canım yandığında genelde birinin canını yakarım. 60 TP de buradan geldi. Arkadaşlar ne yapıyoruz? 430 TP. Ölüm 33. Tamam burada bir bulmacamız var.
Bulmaca zaten açık mıydı? Ben anlamadım ki. Yalnız ay ben buralarda ay ilk bölümler geldi aklıma, duygulandım yemin ediyorum. Yemin ediyorum duygulandım. Hala oyunu yapamıyorum mesela. Hala ilk de geç.